Aksaray'da yaşayan 67 yaşındaki 3 çocuk babası Hacı Karakülah'a nefes darlığı ve yorgunluk şikayetiyle başvurduğu hastanede kalbi besleyen koroner damarlarının tıkanmasından dolayı bypass ameliyatı olması gerektiği bildirildi.
Kendi ilaçlarınız var, Pentasa var. Onu kullanıyorsunuz zaten.
Pentasa var.
Bunun üzerine Hacı Karakülah, ağabeyi 72 yaşındaki Mustafa Karakülah'la Konya'da bir hastaneye başvurdu. Görüşme sırasında aynı şikayetlerin kendisinde de olduğunu söyleyen Mustafa Karakülah'a da tetkikler yapıldı. Karakülah'ın yapılan testlerinde 4 damarının kardeşi gibi tıkalı olduğu, koroner bypass ameliyatı olması gerektiği bildirildi. Bunun üzerine ameliyat olmaya karar veren ağabeyle kardeş, kalp ve damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Ufuk Özergin ve ekibinin başarılı operasyonuyla şikayetlerinden kurtuldu.
Peş peşe ikisini de birer gün arayla her ikisini de çalışan kalpte olmak üzere bypass ameliyatlarını yaptık. Şu an çok şükür ikisi de son derece sağlıklı.
Ameliyat sonrası sağlığına kavuşan kardeşler bir hafta hastanede gözlem altında kaldıktan sonra taburcu edildi.
Ben yattım ameliyata, biraderim de ertesi günü yattı. Böylece ikimiz de bugün kontrole geldik.
Arayla ameliyatlarımız olduk. Yoğun bakımdan odalara çıkınca tabii ki orada birbirimize desteğimiz oldu. Bak şimdi de ayaktayız.